Herkese merhabalar. AlgoLab iki bin yirmi üç serimizin son videosuyla karşınızdayım. Bugün beşinci problemi çözüp video serimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Hemen sorumuzu okuyarak başlıyoruz. Bugün kart oyunu, e, problemimizi çözeceğiz. Şu şekilde bir problemimiz var. İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği son sınıf öğrencileri Emre ve Selin bitirme projeleri için çalıştıkları bir akşam çok sıkılmışlardır ve oyun oynamaya karar verirler. Bu oyunda toplam N kart bulunmaktadır. N burada bir ve on üzeri on arasında herhangi bir sayı olabilir. Ve oyuncular sırayla ortadan belirli sayıda kart çekerler. Oyunun amacı olabildiğince fazla kart çekerek oyunu kazanmaktır. Bir oyuncunun kart çekerken dikkat etmesi gereken kurallar aşağıdaki gibi verilmiştir. Eğer ortada çift sayıda kart varsa oyuncu isteğe göre kartların yarısını veya sadece bir kart çekebilir. Eğer ortada tek sayıda kart varsa oyuncu bir kart çekmek zorundadır. Bitirme grubunun bir diğer üyesi olan Janset de bu oyunu programlamak istemektedir. Janset'in görevi oyuna kimin başlayacağı bilgisinin, yani starter değişkeni ve başlangıçtaki kart sayısının, yani n, verildiği durumda oyun sonunda Emre'nin ve Selin'in kaç kartları olduğunu ve oyunu kimin kazandığını bulmaktır. Burada starter Emre veya Selin şeklinde olabilir. N eşittir on için Emre'nin başladığı örnek bir oyun aşağıdaki gibi verilebilir. Mesela başta on tane kartımız var. Bu durumda Emre önce ilk turda kartların yarısını alıyor. O yüzden Emre'nin beş kartı var. Selin'in kartı yok. Ortada beş kart var. İkinci turda Selin kalan kartların be-, e, bir tanesini alıyor. Bu durumda Selin'in bir kartı var. Ortada dört tane kaldı. Üçüncü turda Emre kalan dört kartın yarısını alır. O yüzden yedi bir oldu kartlar. Ortada iki tane kaldı. Selin kalan iki kartın yarısını alır. Bir kart var ortada. O yüzden yedi iki bir şeklinde oldu. Ortadaki kalan son kartı da Emre alır. Böylece, e, Emre sekiz kart alarak oyunu kazanmıştır. Şimdi bu, e, problem için fonksiyonumuzun detaylarını inceliyoruz. Fonksiyonumuzun iki tane girdisi var. Birincisi n kart sayısı bir çarpı bir double. İkincisi de starter değişkenimiz bir çarpı bir string, oyuna Emre'nin mi Selin'in mi başlayacağı bilgisini veriyor. Fonksiyon çıktığımızda bir çarpı üç boyutunda bir vektör. E, bu vektör bize, e, Emre'nin kart sayısını, Selin'in kart sayısını ve oyunun kimin kazandığı bilgisini, e, içeriyor arkadaşlar. üç tane örneğimiz var. İlk örneğimizde bakın on tane kart var. Yukarıdaki senaryoyu burada, e, gösteriyoruz. on kart var. Emre başladı. Bu durumda sonuçta Emre'nin sekiz kartı var. Selin'in iki kartı var. Oyunu da Emre kazandı diyoruz. İkinci örneğimizde bakın on dört kart var. Oyuna Selin başladığı durumda Emre'nin üç kart oluyormuş oyun sonunda en ideal, e, hareketler yapıldığında. E, Selin'in on bir kart oluyormuş. O yüzden Selin oyunu kazanıyor. Üçüncü örneğimizde de, e, yirmi yedi kart için Selin oyuna başlarsa Emre'nin yirmi iki kartı var. Selin'in beş kartı var. Bu durumda Emre oyunu kazanmış oluyor. Dilerseniz sorunun detaylarını, e, inceleyelim. Şimdi burada kendimize önce şu soruyu soruyoruz arkadaşlar.
Kaçta, hangi, ne ile, niçin, ne olmuş, kimi?
Eğer bizim elimizde, e, çift sayıda kart varsa kartların yarısını mı alacağım yoksa bir tane mi alacağım? Önemli olan soru bu. Çünkü zaten ortada tek sayıda kart varsa bir tane almak zorundayım. Ama çift sayıda kart varsa yarısını da alabilirim, bir tane de alabilirim. Buna nasıl karar vereceğim? Şimdi şunu düşünüyor olabilirsiniz. Ya ben hep yarısını alarak gideyim. Hani olabildiğince fazla alayım. Neden bir tane, e, alabileyim, alayım ki yani elimde yarısını almak, e, varken? Aslında pek de öyle değil. E, burada aslında bizim görmenizi beklediğimiz şey de, e, tam olarak bu. Sorunun çözümü aslında kodlaması kısmı çok zor değil. Burada önemli olan bunu düşünebilmek. Yani benim elimde çift sayıda kart olduğunda yarısını mı alayım, bir tanesini mi alayım? Hangi durumlarda yarısını alacağım, hangi durumlarda bir tane alacağım? Buna karar verebilmek aslında. Soruyu zorlaştıran ve beşinci problem olmasını sağlayan şey biraz da bu. Burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. Eğer ki diyelim ki ortada on iki tane kart var. Ben şimdi direkt olarak kartların yarısını alırsam altı tane kart almış olacağım. Değil mi? Burada onu örneğin isterseniz birlikte yapalım. Şuraya şöyle, hatta şu yukarıya yazayım. Mesela ortada on iki tane kart var, tamam mı? Ben yarısını aldım direkt. altı tane ben aldım. Ee, ortada şöyle yapalım. İlk başta sıfır, sıfır, on iki, tamam mı? Ben yarısını aldım. altı, sıfır, altı oldu. Ondan sonra ortada altı tane olduğu için rakip ne yapacak? Yine yarısını alacak. altı, üç, üç olmuş oldu. Ortada üç tane kaldığı için ben bir tane almak durumundayım. yedi, üç, iki olacak. E zaten iki tane kaldı. Bir tanesini rakip alacak. yedi, dört, bir. Sonra da ben alacağım. Ne olacak? sekiz, dört, sıfır olmuş olacak değil mi? Şimdi hep yarısını aldığımız durumda böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Ama şöyle bir şey yaparsam ben. İlk başta sıfır, sıfır, on iki. Ben burada bakın kartların yarısını almak yerine bir tane almayı tercih ediyorum önce. bir, sıfır, on bir. Ortada tek sayıda kart var. Rakip de bir tane almak durumunda. bir, bir, on. Sonrasında kartların yarısını alıyorum. altı, bir, beş. on tanenin beş tanesini aldım bu sefer. altı, bir, beş şeklinde oldu. Bir beş tane olduğu için rakip yine bir tane almak zorunda. altı, iki, dört. Sonra ben kartların yarısını alıyorum. O yüzden ne oldu? sekiz, iki, iki oldu şu anda. iki tane kaldı artık. Bir tane alacak rakip zaten. sekiz, üç, bir. Ben kalanı alıyorum. dokuz, üç, sıfır. Bakın ne oldu? Az önceki duruma göre ben ilk durumda yarısını almayıp bir tane almama rağmen en son durumda benim daha fazla kartım kaldı. İşte mesele burada bu arkadaşlar. Bunu da şu şekilde e, kurguluyoruz. Eğer ki benim ortada olan kartım çift sayıysa ve bu kartın yarısı da çift sayıysa ben önce bir tane kart alıyorum arkadaşlar. Çünkü bu şu yüzden ben e, ortadaki kart sayımın yarısı çift sayıysa ben yarısını aldığımda çift sayıda kart kalacak ve rakip de yarısını alabilecek. Burada olduğu gibi ben on ikinin yarısını aldığımda altı kart kalıyor. Rakip de bunun yarısını alıp direkt üç tane kartı bir turda alabiliyor. Ama ben bunu nasıl engelleyebilirim? Öncelikle çift sayıda kartımın yarısı da çift sayıysa önce bir tane alırım. on bir kaldı. Rakip zaten bir tane almak zorunda. Şimdi şuradaki çift sayı durumunda yarısı kaç? beş. Tek sayı. Yani ben yarısını aldığımda rakip yine bir tane almak zorunda. Şimdi bu durumda e, kartların yarısını alıyorum. Kalan kartlardan yine bir tane alıyor. Ve böylece ben rakibi hep bir tane almaya zorlamış oluyorum. Yani kartların yarısını mı alacağım, bir tane mi alacağım durumunu bu şekilde kontrol ediyorum. Ve totalde böylece daha fazla kart kalmış oluyor elimde. Burada sadece bir tane istisna var. Geriye dört kart kalırsa, dört kart kaldığında bu sistem işlemiyor. Çünkü bakın dört kart için konuşalım. sıfır, sıfır, dört e, diyelim. Şimdi ilk e, senaryomuzda hep yarısını aldığımız senaryoda bakın ne oluyor? Ben önce yarısını alıyorum. iki, sıfır, iki. Rakip zaten bir tane almak durumunda. iki, bir, iki. Yani bir tane almak durumunda derken yarısını da alsa bir tane de alsa aynı oluyor anlamında. iki, bir, bir olacak. Son kalan kartı da ben alıyorum. üç, bir, sıfır. Bakın hep yarısını aldığım durumda üç, bir, sıfır oldu. Ama bizim mantığımızda yani yarısı çiftse bir tane alayım sonra e, yarısını alayım şeklinde ilerlersem ne olacak? Bu durumda da bakın önce yarısı çift olduğu için bir tane alıyorum. bir, sıfır, üç. Rakip tek sayı olduğu için bir tane almak zorunda. bir, bir, iki. E sonra ben artık yarısını da alsam bir tane de alsam fark etmez. iki, bir, bir.
iki, kalanı da rakip alacak. iki, sıfır. Ne oldu? Ben dört kart olduğunda eğer yarısını alarak başlasaydım daha fazla kart elde etmiş oluyordum. O yüzden sadece dört kart kaldığında durumda ben direkt olarak yarısını almaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi mantığımız bu. Bu mantığı kurgulayacağız. Şimdi bunun için de şöyle bir C vektörü oluşturuyorum arkadaşlar. C vektörü oyunumuzun e, gidişatını tutacak olan vektör. Nedir burada? E, ilk elemanımız başlayan kişinin kart sayısı. İkinci elemanımız diğer kişinin kart sayısı. Üçüncü elemanımız da ortadaki kart sayısı. Şu anda o yüzden sıfır, sıfır, n şeklinde olmuş oluyor. Şimdi burada ilk turda başlayan kişinin kart sayısı değişecek. İkinci turda diğer kişinin kart sayısı değişecek. Üçüncü turda ilk yine kişinin kart, kart sayısı değişecek. Bu şekilde ben, bakın dikkat ederseniz tek sayıdaki indislerde ne yapıyorum? Başlayan kişinin kart sayısını değiştiriyorum. Ama çift sayıdaki turlarda, yani ikinci tur, dördüncü tur, altıncı turda diğer kişinin kart sayısını değiştiriyorum. Bunu da i diye bir değişkenle kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bakın şurada iki eksi mod i virgül iki diye bir değişken var. Nedir bu? Mod i virgül iki bize i'nin iki ile bölümünden kalanı kontrol ediyor. Yani eğer ki şurası sıfırsa, çift e, sayıda bir indisimiz varsa ne olmuş oluyor? Burası iki eksi sıfır yani iki. Ben ikinci elemanı değiştiriyorum. Eğer ki burası tek sayıysa mod i virgül iki bir olacak. Bu durumda iki eksi bir bir olduğu için ilk eleman değişmiş olacak. Yani burada bir if else koymak yerine ben bunu matematiksel olarak programladım. İ'nin tek olduğu durumlarda şurası otomatik olarak bir oluyor ve birinci eleman değişiyor. Eğer ki i çift sayıysa, çift sayıda çift sayılı indisteki bir turdaysak bu durumda burası e, şurası sıfır olduğu için burası iki olmuş oluyor. iki eksi sıfırdan ve ben ikinci elemanı değiştirmiş oluyorum. Buradaki iki eksi mod i virgül ikiler buradan geliyor arkadaşlar. Şimdi buradan yola çıkarak yapacağımız şey şu. Sürekli kartları dağıtacağız. Ortadaki kartları sürekli çekecekler. Bu durumda ortada kart kalmadığı zaman oyun duracak. E o zaman ortada kart olduğu sürece ne olması gerekiyor? Oyunun devam etmesi gerekiyor. Bu durumda da bakın bir döngü tanımladık. While döngümüz, çünkü biz döngümüzün ne kadar devam edeceğini bilmiyoruz. Ne olacak? Ee, devam ettiği sürece, yani e, ortada kart olduğu sürece e, oyun devam edecek. O yüzden ben while döngüsü kullanıyorum. Diyorum ki C üç büyüktür sıfır olduğu sürece, yani ortada kart olduğu sürece oyun devam etsin diyorum. Burada da bakın bir if else yapısı kurguladık. Çünkü ortadaki kart sayısına göre ben hareket edeceğim. Şimdi önce bakın mod C üç virgül iki sıfırsa, yani ortada çift sayıda kart varsa ya da tek sayıda kart varsa.
Şimdi tek sayıda kart varsa kolay. Neden? Direkt olarak bir kart çekeceğim ve ortadan bir kart eksilteceğim. O yüzden bakın ne yapıyorum? Else durumunda, yani ortada tek sayıda kart olduğu durumda ben e, hangi indisteysem artık bir mi iki mi, i'ye göre, turu, tur indisine göre bir veya iki, Emre veya Selin, yani başlayan ya da başlamayan şeklinde ne yapıyorum? O elemanı direkt bir artırıyorum. Bir tane kart çekiyorum çünkü ve C üçü de bir azaltıyorum. Ortadan bir kart eksiltiyorum. Tek sayıdaki mesele bu. Burada kolay. Şimdi çift sayıya geldiğimizde ise ne dedik? Eğer ki benim ortadaki kart sayımın yarısı da çiftse ne yapıyorum? Yarısı çift olduğu durumda bir tane kart çekiyorum değil mi? Ama bu hangi durumlarda böyle? Son elemanın dörtten büyük olduğu, şey, ortadaki kart sayısının dörtten büyük olduğu durumlarda böyle demiştik. Diğer durumlarda, yani dörde geldiği durumda yarısını alacağız dedik değil mi? Eğer ki benim ortadaki kart sayımın yarısı çiftse ne yapacağım? Bir tane kart alacağım. Az önce konuşmuştuk. on iki kartım var. Yarısı altı. Ben yarısını almak yerine bir tane alıyorum önce. Daha fazla kart elde ediyorum. O yüzden ne dedim? Eğer ki ortadaki kart sayımın yarısı çiftse eşit eşit sıfır, mod eşit eşit sıfır ve ortadaki kart sayım dörtten büyükse bir tane kart çekiyorum. O yüzden bakın C elemanını bir artıracağım ve ortadaki eleman sayısını bir azaltıyorum. Değilse, yani benim ortadaki kart sayımın yarısı sıfırdan farklıysa, yani tek sayıysa bu durumda ne yapıyorum arkadaşlar? Ben C'deki eleman sayısını yarısı kadar artırıyorum. Yani kartların yarısını çekiyorum. Ortadaki eleman sayısını da direkt C üç bölü iki yapmış oluyorum. Yani yarısını azaltmış oluyorum arkadaşlar. İşte aslında oyunumuzun programlanma kısmı bu kadar kolay. Sadece burada şöyle bir ekstra durumumuz var. Şimdi burası başlayan ve başlamayan olduğu için Emre ve Selin olabilir. Ama benim neye ihtiyacım var? Sonuçta çıktıda ee, ilk elemanımın Emre'nin kart sayısı, ikinci elemanımın Selin'in kart sayısı, kart sayısı olmasını istiyorum. O yüzden şöyle bir şey yaptım. Şimdi starter Selin ise ne olacak? İlk eleman Selin'in kart sayısı olacak. İkinci eleman Emre'nin kart sayısı olacak şu C vektöründe. O yüzden starter'ın Selin'in olduğu durumda yer değiştirmemiz gerekiyor. Bunu da flip L R fonksiyonuyla yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorum bakın. C bir virgül ikiyi, daha doğrusu C bir ikiyi, ilk iki elemanı yer değiştiriyorum. C bir iki flip L R ne yapıyor? Şu C bir iki vektörünü ters çeviriyor. O şekilde yerleştiriyor. Böylece istediğimi elde etmiş oluyorum. Son durumda da ne yapıyoruz arkadaşlar? Eğer ki ilk eleman ikinci elemandan büyükse, yani Emre'nin daha fazla kart sayısı varsa result vektörümü ne yapıyorum? Önce ilk iki eleman, yani Emre ve Selin'in kart sayıları, sonra da oyunun kazananı, yani Emre olmuş oluyor.
Tam tersi ise eğer C iki C birden büyükse bu durumda da yine önce Emre ve Selin'in kart sayıları ama kazanan bu sefer Selin olmuş oluyor arkadaşlar. Dilerseniz oyunu e, önce şu e, algoritmayı daha iyi anlamak adına e, adım adım oynayalım. Şöyle şuraya bir bakın debugger koyuyorum. Debugger'ın mantığı da arkadaşlar o e, kodu çalıştırdığınızda oraya kadar çalışıp duracak ve biz e, C vektörünün değişimini inceleyeceğiz birlikte. Şimdi önce bakın şuradaki on senaryosuyla başlıyorum. Bakın çalıştırdım. C vektörüm bakın ilk durumda ne oldu? Benim on tane kartım var değil mi? Yarısı nedir? Tek sayı. Ne yapacağım o yüzden? Yarısı tek sayı olduğu için direkt yarısını alacağım kartların. Bakın beş sıfır beş olmuş oldu. Şimdi ortada beş kart kaldığı için zaten rakip bir tane almak zorunda. Bakın devam ediyorum. Rakip bir tane aldı. beş, bir, dört olmuş oldu. Sonrasında ne yapacağım? Ortada dört kart var. Direkt yarısını alacağım. Yani yedi, bir, iki olmasını bekliyorum. Bakın yedi, bir, iki oldu. Rakip bir tane alacak. yedi, iki, bir. Kalanı da ben alıyorum. sekiz, iki, sıfır olmuş oluyor. Kalanı aldığım için artık oyun bitmiş olacak. E, ve ne yapacak? Burada bir değişiklik olmayacak. Çünkü şu an starter zaten Emre. O yüzden devam ettirdiğimde bakın result ne olmuş oluyor? Açtığımda sekiz, iki ve oyunun kazananı Emre olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi şuradaki bir diğer senaryoya bakalım. Buradaki bir diğer örneğimizde bakın on dört kart için incelemişiz. on dört kart ve Selin'in başladığı durumu incelemişiz. on dört diyelim. Ve Selin başlasın şu anda. Bu durumda şöyle önce bir temizleyelim. Tekrar başlayalım. Şimdi önce bakın on dört kartım vardı. Yarısı nedir? Tek sayı değil mi? O yüzden ben kartların yarısını alacağım. Bakın yedi tane aldım. yedi sıfır yedi. Şimdi ortada tek sayı da var. Rakibim bir tane almak zorunda. yedi bir altı. Yine yarısı nedir? Tek sayı. Yine yarısını alıyorum. on bir üç kaldı. Rakibim bir tane alacak. on iki iki. Ben bir tane alacağım. on bir iki bir. Kalanı da rakip alacak. on bir üç sıfır. Ama şu anda on bir Selin'in eleman kart sayısı. O yüzden ne yapacağım? Yer değiştirmem gerekiyor. C'yi yer değiştireceğim. Bakın C'yi yer değiştirdim. üç on bir sıfır oldu. Artık Emre'nin kart sayısı, Selin'in kart sayısı ve ikinci eleman daha büyük olduğu için de Selin'i kazanan olarak yazacak. Bakın result vektörüne baktığımda üç on bir Selin olarak çıktıyı elde etmiş oluyorum. Son olarak da inceleyeceğimiz şey yirmi yedi olduğu durumda ne yapacağız? Kim başlıyormuş? yirmi yedi ve yine Selin başlıyor. Şuraya yirmi yedi yapıyorum.
Şöyle bir temizliyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın yirmi yedi tek sayıda değil mi? Ne yapmam gerekiyor? Bir tane kart almam gerekiyor. Bir tane aldım. yirmi altı kart kaldı geriye. Şimdi yirmi altı kart yarısı nedir? Tek sayı. O yüzden rakibim direkt yarısını alacak. Bakın bir, on üç, on üç oldu. Ben yine bir tane almak durumundayım. Ne olacak? iki, on üç, on iki. Kalan on iki yarısı nedir? Çift. Rakibim bir tane alacak o yüzden. Bakın iki, on dört, on bir. on bir kaldı. Ben yine bir tane almak durumundayım. üç, on dört, on. Bu durumda on tane kaldı. Yarısı tek, yarısını alacak. Bakın beş tane aldı. üç, on dokuz, beş. Ben bir tane almak durumundayım. dört, on dokuz, dört. Rakibim yine yarısını alacak. dört, yirmi bir, iki. Bir tane alacağım. beş, yirmi bir, bir. Rakibim aldı. beş, yirmi iki, sıfır. Oyun bitti artık ama bu, e, şu anda Selin'in kart sayısı Emre'nin kart sayısı olduğu için ters çeviriyoruz. Emre'nin kart sayısı, Selin'in kart sayısı. Zaten Emre'nin kart sayısı daha fazla. O yüzden kazananı Emre belirlemesi gerekiyor. Bakın result'a geliyorum. yirmi iki, beş Emre şeklinde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Böylece de problemimizi çözmüş oluyoruz. Bu soru da böyleydi arkadaşlar. Böylece dediğim gibi video serimizi tamamlıyoruz. Geçtiğimiz yıl sorduğumuz tüm soruların, e, yanıtlarını vermiş olduk. Umuyorum, e, faydalı olmuştur. Bu yıl iki üç dört Mayıs tarihlerinde İstanbul Teknik Üniversitesi Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde yine AlgoLab kategorisinin ikincisini düzenleyeceğiz. Hepinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.